Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin ise Çukurovalı narenci üreticisinin sorunlarını meclise taşıdı. Şevkin, Meclis Genel Kurulu'nun yanı sıra Plan ve Bütçe Komisyonu'na yaptığı iki ayrı konuşmada narenci üreticisinin para etmeyen ürünler nedeniyle ağaçlarını kestiğine dikkat çekti.
Türkiye narenciye üretiminin neredeyse %70'ini Çukurovalı çiftçi sağlıyor ve ne yazık ki bu çiftçi şu anda kan ağlıyor. İhracattaki azalma, işçilikteki artış, girdi maliyetlerinin fahiş yükselişi, işçi bulamama sorunları nedeniyle ürünler maalesef dalında kaldı. Limon ve mandalina 1 liraya alıcı bulamıyor. Çiftçi 7 milyon ton gibi rekor bir rekolte beklerken maalesef bu ürününü satamıyor. Geçen yıl 902 milyon dolar olarak gerçekleşen ihracat rakamlarını bu yıl maalesef yakalamak mümkün değil. Birkaç kuruş bulmak için kapı kapı dolaşacağınıza Sayın Tarım Bakanı'na buradan seslenmek istiyorum. Öncelikle Adanalı çiftçiye, Çukurovalı çiftçiye sahip çıkın. Adanalıyım. Adana'da narenciye üreticisi şu anda ağaçlarını söküyor arkadaşlar. Şu anda tabii bütün yabancı ülkelerde fellik fellik yabancı para arayışına girildiği bir süreçte 908 milyon dolar ihracat girdisi geçen yıl 2022 yılında narenciyenin 922 milyar dolar ihracat girdisi var ve bu yıl 7 milyon ton
Sayın Şevkin kesildi. Toparlayın.
bu yıl 7 milyon ton üretim beklenmekte ve üretici şu anda ağaçlarını söküyor. Gördüğünüz Adana %70 üretimin, narenciye üretiminin %70'ini yapan bir alandayken bununla ilgili hiçbir düzenleme getirmeyip Sayın Tarım Bakanı kulağının üstüne yatıp ölü balık taklidi uygulaması yaparken böyle bir 80 maddelik bir sanki çok aciliyeti varmış gibi bunların getirilmesini burada kamuoyunun dikkatine sunmak istiyorum. Siz değerli milletvekillerinin ve yetkililerin dikkatine sunmak istiyorum.